Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Prosu arkadaşlar. Bugün size yeni videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz arkadaşlar çok sıkıntılı bir olaylar yaşandı arkadaşlar. Biliyorsunuz sabah on birde herkes Edgar almak için Brawl Stars'a girdi. Ve arkadaşlar biliyorsunuz server G G oldu. Artık hiç kimse giremedi arkadaşlar ama şimdi girebiliyor. Ben bilmiyorum, hala bazılarınız da girmiyor olabilir arkadaşlar. Herkes arkadaşlar Brawl Stars'a girdiği için arkadaşlar server çok dondu. Tabii arkadaşlar bütün dünya server'a girerse oyun tabii ki donar arkadaşlar. Ben de arkadaşlar zor zor girdim zaten. üç dört saat boyunca uğraştım. Şu anda saat on altı. Saat on birden saat on birden oynamaya başladım arkadaşlar. Saat on birden oyunu açtım. Bir baktım oyun çöktü arkadaşlar. Mesela desek mesela beş saat dört saat oyuna girmekle uğraştım. Sonra e, girdi belki arkadaşlar, taktiğini söylüyorum. Arkadaşlar böyle e, e, Brawl Stars'a böyle birkaç dakika girmiyorsunuz, böyle telefonunuzla uğraşıyorsunuz. Mesela arkadaşlar ben e, Brawl Stars'a e, bir saat boyunca girmedim. E, ben böyle bir şey denedim. Arkadaşlar siz bunu deneyseniz olacak tabi. Birkaç saat böyle Brawl Stars'a girmeyin, bekleyin. Telefonunuzu ama e, kapatıp indirseniz tabi yine de açılmaz. Böyle birazcık bekleyin. Telefonunuzda başka şeylerle uygula, e, ilgilenin. Mesela başka bir oyun varsa onunla da oynayın. Farklı şeyler yapın. E, sonra Brawl Stars'a girdiğinizde bir saat sonra falan açılır arkadaşlar. Ben öyle yaptım, oldu. Arkadaşlar o yüzden bu sabah çok sıkıntılar yaşanıyor. Arkadaşlar bu taktiği deneyip siz de açabilirsiniz Brawl Stars'ı. Ben böyle yaparak açtım arkadaşlar yani. Ama arkadaşlar tek sıkıntı var, oyuna giremiyorsunuz. Oyuna butonuna tıklıyorsunuz ama oyuna bir türlü giremiyorsunuz. Benimki iki saat böyle dönüyor dönüyor arkadaşlar. Hem de size göstereyim bakın. iki saat dönüyor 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 ama arkadaşlar hiçbir şekilde girmiyor arkadaşlar. İnternetle alakası yok zaten, internetim var duruyor. Bakın dönüyor dönüyor girmiyor arkadaşlar, böyle bir sıkıntı var. Döndü. Arkadaşlar bir kere girdim. Ee, e, ama direkt kaybettim. Arkadaşlar bakın dönüp dönüp çıkıyor. Ee, bundan e, hani oyundan çıkın. Girerseniz de düzelir tabii. Yani düzelmiyor yani. Yani oyuna daha girmiyor. Hala girmiyor. Mesela çıkıyorum. Tekrardan giriyorum. Şu anda. Ee, açılacak tabii Brawl Stars. Ama oyuna girmiyor bir türlü. Oyuna hiç girmiyor arkadaşlar. Açılsın geliyor. Evet arkadaşlar. Bakın açıldı. Ama arkadaşlar yani girilmiyor. Bir şekilde girilmiyor arkadaşlar. Bak tıklanmıyor ha, internet. Bak internetim gitmiş abi.
Çıkışa tıklayıp tıklamıyor. Arkadaşlar yani Elsa'da beni var. Arkadaşlar Elsa'ya Penny çıkmış, bana hava atacak ama Penny ne ya? Arkadaşlar ben bugün altı bin kupa olacaktım arkadaşlar ama olamadım. Çünkü yani oyuna giriyorum. Aa, lütfen tekrar bağlantı kesildi. Ne bağlantı var arkadaşlar, bu ne biçim ya? Arkadaşlar tekrardan oyuna girmeyi denedim ama arkadaşlar şu anda giremiyorum. Ya ben bugün altı bin kupa olacaktım ya. Artık yarın olurum arkadaşlar, İnşallah yarın değişir, yani düzelir. Arkadaşlar bu arada e, açılmayanlar için e, söylüyorum, üzülmesin. Daha Edgar'ın bitmesine bayağı bir gün var. yirmi sekiz gün kaldı bitmesine. Merak etmeyin, bir gün sizin Brawl Stars'ınız açılır ve alırsınız. Daha çok gün var. Bir ay boyunca alma süresi veriyor. Yani siz yani bir gün girebilirsiniz arkadaşlar. Girdiğinizde de alırsınız, daha merak etmeyin. Yani bazıları diyor ki of ya bir gün bir gün kal, bir yarın saat on birde bitecek diyorum arkadaşlar. yirmi iki gün, yirmi sekiz gün falan süresi var. Sonra arkadaşlar zaten bitiyor yirmi sekiz gün ya da yirmi yedi gün diye hatırlıyordum. Evet arkadaşlar, açılmayanlar için de bunu söylüyorum. Merak etmesinler. Benimki de bir türlü açılmadı. Hadi ya, altı bin kupa yapacaktım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoya like atın arkadaşlar. Like atarsanız belki düzelir arkadaşlar. Bu da bir espriydi. <laughs> Arkadaşlar e, facecam'li videolar için bir milyon abone olmalıyız. Bu arada söylüyorum bunu. Arkadaşlar videonun sonuna gelin. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok az aboneyiz. Daha elli abone bile değiliz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar Brawl Stars bir açıldığında size haber veririm. Ve Edgar'la kupa kasma videosu gelir arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.